Evet arkadaşlar, rahatlayın. Aklınızdaki bütün negatif düşünceleri hepsini atın bir kenara. Pozitif düşünün. Galatasaray şampiyon olmuş. Şampiyonluk gecesi bugün. Öyle düşünün. Çok mutluyuz hepimiz. Bütün özel şeylerimizden, sıkıntılarımızdan, her şeyden arındık. Rahatlayın arkadaşlar, rahatlayın. Kafanızı boşaltın biraz. Ya bir iki saniyeliğine boşaltın kafanızı. Düşünmeyin, negatif şey düşünmeyin. Evet, rahatlıyorsunuz, rahatlıyorsunuz. Yazsın herkes, bana herkes konsantre mi? Evet desin. Herkes rahatladı mı, konsantre mi? Bir evet yazın hemen. Yazın, yazın, yazın arkadaşlar. Açtın mı şeyi Süleyman? Hastacı bomlu transa geçtim ben demiş. Tam sulandırmayın arkadaşlar.
Açık abi, açık.
Herkes hazır mı arkadaşlar? Kağıt kalem hazır mı? Herkes rahatladı mı? Bana bakıyor mu? Gözlerime bakıyor mu herkes? Bakıyor musunuz arkadaşlar? Evet, herkes evet demiş. Herkes evet demiş. Tamam abi. Chat'i kapat abi. Bakın arkadaşlar. Söylediğim şeyleri çok güzel takip edeceksiniz. Tamam mı? Kapat abi chat'i. Şimdi arkadaşlar buna bakın. Aklınızdaki bütün negatif şeyleri atın. Gözleriniz bu Galatasaray logosunu takip etsin. Gözleriniz Galatasaray logosunu takip etsin. Her bütün negatifleri atın kafanızdan. Bugün Galatasaray şampiyon olmuş. Şampiyonluk gecesindeyiz. Şenlendik. Herkes forma dağıtıyor. Bütün özel şeylerimizden, sıkıntılarımızdan kurtulduk. Herkes Galatasaray logosuna baksın, rahatlasın. Evet, şu anda herkes rahatladı ve sadece beni dinliyorsunuz. Benim söylediklerimi yavaş yavaş yapın. Çok dikkatli ve yavaş yapın. Benim söylediklerimi arkadaşlar dikkatli ve yavaş yapın ve söylediğim şeyleri, sorduğum şeylerin cevaplarını da hazırladığınız kağıt kalemle kağıda yazın arkadaşlar. Herkes birden 6'ya kadar bir rakam tutsun. Herkes birden 6'ya kadar bir rakam tutsun. Tuttunuz mu? Tuttunuz. Bu rakamı, tuttuğunuz bu rakamı 9 sayısıyla çarpın. Tuttuğunuz rakamı 9'la çarpın. Çarpın. Sonucu kağıda yazın.
Yavaş yavaş yapın. Doğru yapın. Evet, tuttuğunuz rakamı 9'la çarpıp, aklınızdan tuttuğunuz rakamı 9'la çarpıp sonucu yazın. Yazdınız. Çıkan rakamları birbiriyle toplayın. Çıkan rakamları, o iki rakamı birbiriyle toplayın. Toplayın ve sonucu bir kenara yazın. Evet, o iki rakamı toplayıp, yan yana çıkan rakamı toplayıp sonucu bir kenara yazın. Şimdi çıkan o sayının çok dikkatli olun. Çıkan o sayının ilk harfiyle, bir ülke düşünüp onu kağıda yazın. Bir ülke düşünüp onu kağıda yazın. Evet. Ülkeyi düşündünüz, kağıda yazdınız. O ülkenin, o ülkedeki cümledeki, o ülkedeki kelimelerdeki harflerden sondan üçüncü harfle, o ülkenin sondan üçüncü harfiyle Türkiye'de bir il ismi düşünüp kağıda yazın. Sondan üçüncü harfle Türkiye'de bir il ismi düşünüp kağıda yazın arkadaşlar. Yazdınız mı? O çıkan ilin baştan ikinci harfiyle, o çıkan ilin baştan ikinci harfiyle bir hayvan ismi düşünüp kağıda yazın arkadaşlar. Bir hayvan ismi düşünün, o çıkan ilin, bulduğunuz ilin ikinci harfiyle baştan bir hayvan ismi yazın kağıda. Hepiniz yazdınız. Şimdi sizleri hipnozdan çıkarıyorum. Hepiniz çok güzel yaptınız. Bravo size. Çıkın hipnozdan. Herkes çıktı. Süleyman aç abi chat'i. Aç chat'i abi. Herkes yazsın. Herkes sırayla ülkeyi, ili ve şeyi yazsın. Hayvan ismini yazsın.
Ha ben hayvan bulamadım. Doğruyu söyleyeyim.
Bulanlar buldu. İneği bulabilirdin. İnek vardı mesela.
Nasıl yani?
Ya inek iyi de hayvan bulamamış arkadaş.
He. Hayır, ben bir şey söyleyeceğim. Sen bu herkesi ineğe çıkardın sen, değil mi herkesi?
Bak. Hayır, Danimarka Rize inek abi. Bakın herkes aynı şeyi yazıyor.
Sen bir şey söyleyeceğim. Ben de aynısını yazdım.
Ben abi Dominik Cumhuriyeti yazdım.
Tamam abi, herkesi sokamamışım demek ki hipnoza. Soktuğum %90.
Abi gerçekten ben de Danimarka, İzmir inek yazdım abi.
Aynen.